Bir tane hoş söylüyordu. Oturduk bir mecliste, milletvekilleri vardı, belediye başkanları vardı. Dedi, sayın milletvekilim dedi, bileyim sen biz bu medreseleri nasıl geçindiriyiz? Bu dergahları nasıl geçindiriyiz? Bu talebelerin yemeklerini nasıl, ekmeklerini nasıl çıkarıyız? Nasıl dedi? Fakirlerin parasından, zenginlerin duasından dedi. Dedi zenginler gelirler medreseye bakıyorlar, hizmete bakıyorlar, talebeye bakıyorlar. Hocam ne yapıyorsunuz? Şunu yapıyoruz, şunu yapıyoruz, şunu yapıyoruz. Bu kadar yemek talebeye çıkarıyor, bu kadar iaşe, bu kadar işçimiz var falan işte. Zaten bilirsiniz Urfa'daki medreselerin, siz Urfalısınız, %100'ü fakirlerin elinde. Seydalar hep fakir. Mollalar hep fakir. Vallahi kirayı ödemekten, elektrik su parasını ödemekten acizler. Bu cemaatin %80'i bizle içli dışlı sistemin nasıl döndüğünü çok iyi bilirler. Zengin geli anlatırsan kendisine, maşallah hocam diye çok güzel çalışmalarınız var. İnsanlara çok faydalı bir sosyal hizmet yapıyorsunuz. Allah yardımcınız olsun değiller. Çekiler gidiler. Başka yok. O yüzden insanlara takılıp kalmayın. Kimseyi memnun etmenin peşine düşmeyin. Size tavsiyem, vasiyetim. Kimseyi razı etmeye uğraşmayın. Kimsenin önünde elinizi bağlamayın. Kimseye minnet etmeyin. Urfalıların bir sözü var, ben onu söylemeyeyim. O biraz farklı. Ama geçmem namert köprüsünden alsa bile sel beni diye bir söz vardır. Minnet eden, başa kalkan namert adamın parasıyla, malıyla, mülküyle sana kibir satan adamın karşısında elini bağlama, hürmet etme, saygı gösterme. Vallahi o ayak ayak üstüne attıysa sen de ayak ayak üstüne at. Af buyur, o kıçını sana döndüyse sen de kıçını ona dön. O seninle konuşurken telefonuyla meşgulsa, telefonuyla uğraşıp seni hesaba almayan saygısızlık ve terbiyesizliğini yapıyorsa sen de ona karşı aynısını yap. Peygamber aleyhissalatü vesselam ne buyurmuş böyleler hakkında? Kibirliğe karşı kibir yapmak sadakadır. Bakın siz Hazreti Geylani'nin evlatlarısınız. Mabalım boynuza. Kendi hakkım için değil, helal ederim ben hakkımı helal ediyorum zaten. Ama şerefinizi indirmeyin. İzzet nefsinizi kimsenin karşısında indirmeyin. İndirmeyin. Herkes haddini bilsin.
Ben bu hususta çok hassasım, benim kırmızı noktamdır. Kendinizi indirmeyin. Kesinlikle indirmeyin kimseye karşı kendinizi. Rızkı veren kimdir? Allah'tır, o değildir. O Allah değildir. O sebeptir, o vasıtadır. Takılma ona. Rızkı veren Allah'tır. Allah'a güven, Allah'a dayan, Allah'a sığın, Allah sana yeter. Onu da rızıklandıran Allah'tır. Seni de rızıklandıran Allah'tır. Onun vereceği 3 kuruş zekat için, vereceği bir çuval burgul için, vereceği yarım kilo et için eli kolu onun karşısında bağlama, bağlama, bağlama. Bize bağlı olanlara benim bir vasiyetim, tavsiyem. Her hususta benim hakkım helal, hiçbir hakkım yok. Ama böyle yaparsanız ben size hakkımı helal etmiyorum. Kendinizi indirirseniz onların karşısında, bunu dinleyenlere de söyleyen, bu bölümü de kes, özellikle kullan, tamam mı, vasiyet diye. Ben hakkımı kesinlikle helal etmeyeyim. Kendinizi indirmeyin. İnnel izzete lillahi. İzzet Allah'ındır. Ve li Resulihi, Resulullah'ındır. Ve lil mu'minin. Ayettir bu. Müminlerindir izzet. Hazreti Şeyh ne diyor? Bir müminin kendini rezil etmesi ona yakışmaz.